Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. 3. devreye hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam ne yapıyoruz? Giresunspor'un seçimini değerlendireceğiz. Dün bir seçimi geride bıraktık. Nahit Yamak tek aday olarak tekrardan başkan seçildi. Ve kendisini, ekibini, yenilenen ekibini bu arada, onu da ayrıyeten isimlere girmeden konuşacağım. Şimdi neticede kim gelirse gelsin artık ilk seçildikleri dönemden sonra baktığım zaman artık şu an işleri çok daha zor ve yönetimi değişti bu arada. Yani nereden baksanız yarısından çoğu değişti. Bunları değerlendireceğiz. Onun haricinde Kuvas'la alakalı sorular da geldi. Biz de bugün araştırdık. Hatta haberleştirdim onu da gündüz paylaştım. Kuvas'la alakalı gelişmeler var. Onları paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olursanız eğer, artık abone olmanız lazım çünkü. <laughs> Yani artık 900 aboneye adım adım çok bir şey kalmadı. Bir abone ol tuşuna basarsanız eğer, bir de beğenicikleri atarsanız eğer çok mutlu olurum diyerek başlayalım. Şimdi burada en çok dikkatimi çeken şey geçen yönetimden, yani bir eski yönetimden, ondan önceki yönetimden ve ondan önceki yönetimden olan birkaç insan yok. Birkaç kişi yok. Kim olduğunu biliyorsunuz. Bu iki ismin özellikle kim olduğunu çok bilindik isimler zaten. Biri Türkiye çapında, diğeri de Giresun çapında diyebilirim. Yani diğeri ne kadar Giresun'un <laughs> dışına çıkmış bilmiyorum ama iş olarak en azından iki iş adamı yok ve bu beni çok mutlu etti. Neden? Çünkü bu iki isim 7-8 ay önceki seçimde de yine çok dillendirilmişti isimleri ve hiçbir şekilde katkılarını görememişti Giresunspor. Özellikle bir tanesi yönetimde vardı ve o isim de yok. Kim olduğunu biliyorsunuz. Dediğim gibi isim vermeyeceğim. Bu bakımdan demek ki aralar bozuk diye düşünmeden edemedim ben. Çünkü bu isimler neticede öyle veya böyle uzun zamandır Giresunspor'la alakalı her yerde adı mutlaka geçen, sözü geçen, dinlenen insanlar belli ki itimat edildi kendilerine ama artık yok. Bu da tabii başkan nezdinde işte kendi aralarında mutlaka konuşulmuştur zaten ve ben aralarının artık bozuk olduğunu düşünüyorum ki bana göre hem Nahit Başkan için hem de Giresunspor için hayırlısı olan bu bence. Çünkü burada Beklenti akıl vermekten ziyade veya yönetime girip orada bir görev paylaşımında bir kolu kendine görev edinmekten ziyade para vermek. Yani burada bizim tek beklentimiz yönetimden para vermesi. Oraya da ayrıyeten bir geleceğim bu arada. Bu bakımdan yönetime yeni seçilen isimler her birine teker teker teşekkür ederim. Neticede ceplerinden bir para çıkacak. Allah razı olsun diyelim Giresunspor için. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Para verecek olan insanlar geldi muhtemelen ve yönetimini buna göre seçti. Onun haricinde genel anlamda yedek üyelerde çok bir değişiklik göremedim ben. Sadece eklenen ve çıkan birkaç isim. Onun haricinde genelde aynı simalar zaten. Onun haricinde bu seçime şöyle bir baktığım zaman benim bir önceki seçime göre daha güzeldi bana göre. Çünkü tek başınıza kongre kararı aldınız. Tek başınıza seçime girdiniz. Tek başınıza mikrofonda çıktınız, konuştunuz ve aslında çok fazla mesaj verdiniz. Yani dediniz ki bak bana git diyordun, bana git diyordunuz, artık susun dediniz. Bir. İkincisi parayı değil takımın bütünlüğünü seçtim dediniz. Yani burada Savicevic ve Kadir'le alakalı söylüyorum özellikle ki geçen videoda da konuştuk. O zamanda da konuşmuştuk. Dedik ki bu iki isim kendilerine teklif gelmesine rağmen Nait Başkan satmadı bu isimleri ve bana göre takım içinde hayırlısı olan buydu zaten. Bu iki isim önemli isimler. Ne kadar Kadir'le alakalı çok ciddi tepkiler olsa bile bana göre satılmaları doğru olmazdı. Neticede geçen sene ikisi de Süper Lig'i gayet güzel tecrübe ettiler. Çok zor takımlara karşı çok güzel mücadele ettiler. Kadir tabii kırmızı kartından sonra geçen seneden de kalma bir antipatik bir durumları vardı ama bunlar aşılabilecek şeyler. Bunlar Kadir işte bugün tribüne çıkar, bir selamlar, özür diler, şöyle yapar ve barışırız. Yani bunlar çok uzatılacak şeyler değil. Savicevic'le de alakalı bana göre takımın kaptanı olarak gayet de iyi bir mücadele ortaya koyacaktır. Şu an o mücadeleyi göremiyoruz ama neticede 3 maç oynandı. Ve bundan sonra artık başlıyor lig serüveni. Yani işte önce bir ritim tutacağız. Geçen seneki performansını zaten biliyorduk kendisinin. Ve takıma katkı geleceğini varsayarak, yani katkı vermese bile takıma katkı vereceğini varsayarak zaten Nait Başkan kendisine gelen teklifi kabul etmedi. Burada konunun para olmadığını, yani Nait Başkan nezdinde söylüyorum bunu, derdinin para olmadığını anlayabiliriz. Bu bana göre bir artıdır. Bu bana göre bir vefadır. Bu bana göre bir cefakarlıktır. Çünkü Savicevic'i göndermediğiniz zaman ondan gelecek olan parayı siz kendiniz bulmak zorunda kalıyorsunuz. Bana göre büyük bir fedakarlıktır. Onun haricinde En son karşılıklı Hakan Karaahmet'le beraber karşılıklı bir basın toplantıları vardı. Önce Nahit Başkan konuşmuştu. Sonra Hakan Karaahmet cevap vermişti. Onlarla alakalı muhtemelen, yani o davalarla işte Hakan Karaahmet döneminden kayıp olduğunu söylediği, bu paralar nerede dediği konulardan bahsediyorum. Bu paralar içinde mahkemede kendisiyle, ya daha doğrusu paranın muhataplarıyla diyeyim, yani direkt kendisiyle diye bir şey söylemedi. Burada yanlış <laughs> anlaşılma olmasın kesinlikle ama bu paraların nerede olduğu noktasında muhataplarıyla mahkemede görüşeceğini söyledi. Bırakmayacağız dedi ve bana göre seçim kararı bunun içinde. Yani seçim kongre kararını aldığı gün basın toplantısında ben de vardım ve genel olarak ne çok kırgın ne çok üzgün ama biraz böyle işte görüşeceğiz tarzında bir havası vardı Nahit Başkan'ın. Ve aslında içten içe de aklıma gelmişti ama çok dillendirmek istememiştim bunu. Tabii ki işte o zamanlar, o 1,5 ay öncesinden bahsediyorum. Birkaç kişi çıkıp dedi ki işte biz adayız, işte bizim paramız da var, hani bütçemizi ayırdık, her şey tamam, geleceğiz ve transfer tahtasını açacağız, Giresunspor'un borcunu komple kapatacağız diyen de oldu mesela. Ve bunların arasında Nahit Başkan, yalnız kalan Nahit Başkan dedi ki tamam, ben kongre kararı alıyorum. Sonra bugün şunu fark ettim ki gerçekten çok yalnız kalmış. Ve yalnız kaldığından ziyade de en çok dikkatimi çeken şu oldu ki özellikle git diyenler daha fazla etrafındalardı bu arada. Ya bu beni çok güldürdü biliyor musun? Bak izlediniz mi bilmiyorum ya da orada mıydınız bilmiyorum. Ben de gidemedim bu arada şahsi işlerimden dolayı. Bu seçimi de kaçırdım. Geçen seferki seçimi de kaçırmıştım. Gidemedim ama birebir izledim, yani işi gücü bıraktım izledim. Ve en çok dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi, git diyen insanlar sürekli yanındaydı nedense. Biz buna halk arasında primcilik diyoruz. Halk arasında yalakalık diyoruz biz buna. Gerçekten de burada bizim konuştuklarımız, anlattıklarımız bir bir çıkıyor. Neyse ki dediğimiz noktaya geldiniz. Şimdi bu saatten sonra ben de ayrıyeten daha bir keyifliyim yani. Neticede söylediklerimiz doğru çıktığı zaman mutlu oluyoruz. Nasıl ki yalan haber yapmadığımız için. Yani yalan haber yapmıyoruz mesela. Olmayan bir şey söylemiyoruz. Sadece haber olsun, etkileşim alsın diye bir şeyleri herkes duyuyor bu arada. Yani bazı insanların duyduğu şeyleri ben de duyuyorum arkadaşlar. Ama gidiyoruz, soruyoruz, cevap alıyoruz veya alamıyoruz. Cevap alıyorsak eğer haberleştiriyoruz zaten. Ama alamıyorsak da bir şey demiyoruz ve bunu haberleştirmek için illaki dallandırıp budaklandırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz mesela. Kuvas da bu mevzulardan bir tanesi. Onun haricinde önce bir seçime gireyim. En son Kuvas'a geleceğim. E, Dediği gibi bırakmayacağız dedi. Bu arada şu mevzu var. 60 milyon TL taahhüt etti Nahit Başkan. 114 milyon TL transfer tahtasının açılması için ve o zamana kadarki maaş toplamı da ortalama 120-125 milyon TL kadar bir para yapıyor. Ve bunun yarısını Nahit Başkan ve yönetimi karşılayacağını taahhüt etti arkadaşlar. Bu gerçekten ciddi bir paradır. Neticede bir o kadar da geldiği zamandan işte hep beraber sponsorluklarla yönetimin verdiği, kendi verdiği yine bir o kadar daha para vardı herhalde. Yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa eğer yorumlara yazın, mutlaka düzeltin. Neticede bu paralar verildi ve verilmeye de devam edecek. Ben takdir ettim. Yani birkaç kişilik bir grup, yönetimden bahsediyorum. Bu parayı çıkartabiliyorsa eğer bütün Giresun'un milletvekilleri, belediye, valilik, Giresun'un iş insanları, herkese tek tek gelmem lazım burada. Hepiniz toplaşıp sadece Nahit Başkan'ın yönetiminde kendi arasında topladığı o kadar parayı toplayamıyorsanız eğer gelmeyin, stada da gelmeyin. Yani locada oturmayın mesela. Alkol de almayın ya. <laughs> Hep bırakın, tövbe edin. Giresunspor'a vermeyin, hacca gidin, tövbe edin. O parayla beraber. Tövbe estağfurullah. Abi neleri konuşuyoruz bak, burada neleri konuşuyoruz. Kuvas'a da gelelim. Kuvas'a geldik, Kuvas'a geleceğim, sonra da kapatacağım zaten. Genel anlamda çok keyifli bir şekilde izlediğim bir seçimdi. Sizin de mutlaka öyle olmuştur diye tahmin ediyorum ben. Şimdi Kuvas'la alakalı özellikle şu 2-3 gündür dönen haberler var. Ve ben bugün aradım, yönetimden bir isimden bilgi almaya çalıştım. Ve bana söylediği şey şu. Kuvas'la büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Ama bitmiş bir şey yok. Yani Kuvas tabii ki de şu an özellikle geçen seneden sonra, geçen sene çok fazla tercih edilmedi. Bana göre tercih edilmesi gerekiyordu. Özellikle ikinci yarı bana göre çok az süre almıştı. Ön alanda top tutabilecek, topa basabilecek, takımı öne çıkartabilecek, stop edebilecek oyunculardan bir tanesi ve fiziği yeterli olduğu için buna bu seneki takımda daha uygun olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki de saha içi formasyonlu Kuvas gelirse eğer apayrı bir değerlendiririz. Neticede ben bu saatten sonra artık transfer tahtasının açılmasını da bekliyorum. Neticede bu gerekli paranın yarısını yönetim şu an karşılıyor. Geriye kalanını da eşek değilsek biz halledeceğiz. <laughs> Yani o yüzden Kuvas'ın gelmesi bana göre Giresunspor kadrosunu en azından atak oyununda ciddi bir katkı sağlayabilir. Dediğim gibi Kuvas'la alakalı bitmeye yakın diyebilirim arkadaşlar. Ama kesinlikle bitti. Kuvas birkaç gün sonra İstanbul'da gibi bir durum yok. Ve olursa da eğer zaten sık sık da temaslarda bulunacağım. Şu birkaç gün içerisinde bir hareketlilik olabilir çünkü. Bana en azından öyle geldi. Neticede 2-2,5 aydır bayağı bir ısındık ha. Yani en son Livakovic haberini verdikten sonra artık transfer gündeminde kulüp bazında veya yönetici bazında herhangi birinden istihbarat alınmasa bile artık hangi adamın ne zaman atılacağını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edilebilir duruma geldik. Çünkü çok fazla takip ettik dediğim gibi. Transfer gündemini çok hareketli geçirdik. Sizlerin de desteğiyle çok da güzeldi. Yani canlı yayınlarımız çok güzel geçti. İzlenmelerimiz çok güzel arttı. Sonra tekrardan bir düşüşe geçtik ama beraber toparlayacağız. Sen toparlayacaksın. Abone ol tuşuna basacaksın. Bir de like atacaksın. Bir de bildirimleri açacaksın ki bir sonraki videoyu izleyebilirsin. Diyelim Kuvas'taki gelişme de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bitmiş bir şey yok ama bitmeye yakın diye duydum ben. Benim aldığım, yönetimden aldığım bilgi bu şekilde. Genel anlamda dediğim gibi güzel bir kongreydi. Giresunspor'umuz için hayırlı olsun. Nahit Ema tekrardan hayırlı olsun diyelim buradan. 3. devre olarak başkanım biz arkanızdayız. 3. devre olarak. Bu da benim Furkan olarak buradan sözümdür diyelim ve kapatalım. Bu akşam çok sakindik. Çok boş yaptık böyle. Boş yapar gibi olduk böyle. Ama son dakika gelişmeleri ve bizim düşüncelerimiz, seçime dair düşüncelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.